Herkese merhaba, Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet menüleriniz için hazırlayabileceğiniz lezzetli bir salata tarifi olan tavuklu makarna salatası tarifi vereceğim. Hem lezzetli hem besleyici bir tarif olacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. 2 küçük tavuk göğsünü haşlanmış şekilde bu şekilde diktim küçük küçük. Geniş bir kabın içerisinde. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştıracağız. Önce tavuk göğsünü bu şekilde alıyorum kabın içerisine. Bir küçük kutu mısırı süzdüm, yıkadım ve fazla suyunu arındırdıktan sonra onu ekliyorum. 6-7 tane bu şekilde salatalık turşum var. Onları küçük küçük doğradım. 100-150 gram kadar da haşlanmış makarna ekliyorum. Bu şekilde küçük boncuk makarna kullanırsanız içerisinde daha güzel duracaktır. Makarnamın diğer yarısını da ekliyorum. İlk önce bu malzemeleri karıştırıyorum. Daha sonra yoğurdunu ekliyorum. Ben normal yoğurt kullandım. İsterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle 3 yemek kaşığı kadar kullandım. 3 yemek kaşığı kadar da ortalama mayonez ekledim. Karıştırdıktan sonra kıvamına göre gerekirse tekrar yoğurt ekleyeceğim. Daha sonrasında yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar daha yoğurt ekledikten sonra bütün malzemeleri bu şekilde karıştırdım. İsterseniz geniş bir kap içerisinde ya da böyle porsiyonluk kaplar içerisinde sunum yapabilirsiniz. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.